What just happened?
Paris Saint-Germain'de sözleşmesini yenilemeyen ve gelecek sezon Real Madrid forması giymesi beklenen Mbappe hakkındaki transfer iddialarına her geçen gün bir yenisi daha eklenirken son olarak Real Başkanı Perez de bu konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Perez yıldız isim için bir ocağa işaret ederken süreç farklı bir yöne evrildi. İtalyan gazeteci Nicola Schira, Fransız futbolcunun İspanyol ekibiyle anlaşmaya vardığını öne sürerken Mbappe'nin yeni takımında kazanacağı ücreti de açıkladı. Real'in 22 yaşındaki oyuncunun kapısını 6 yıllık bir sözleşme teklifiyle çalacağını belirten haberde Mbappe'nin yılda 40 milyon euro kazanacağı belirtildi. Real Madrid yaz transfer döneminin son günlerinde Paris Saint-Germain'e Mbappe için resmi teklif yapmış ancak bu teklif kabul edilmemişti. Sportif direktör Leonardo aracılığıyla Mbappe ile yaptığı görüşmelerden sonuç alamayan Paris Saint-Germain'in buna rağmen son bir kez daha şansını denemesi bekleniyor. Ancak bu adımın işleri değiştirmesi zor gözüküyor. Öte yandan bütün bu iddiaların merkezinde yer alan genç oyuncu geleceğine ilişkin bir karar vermediğini ve geleceğini düşünmenin kendisini yorduğunu belirtti. Paris Saint-Germain'de geçireceği sezona odaklandığını belirten Mbappe, "Harika bir takımımız var ve olağanüstü bir sezon geçirmek için gereken her şeye sahibiz" ifadelerini kullanmıştı. İtalyan basını Fiorentina ile olan sözleşmesini yenilemeye yanaşmayan ve takımdan her geçen gün biraz daha uzaklaşan yıldız oyuncu Dusan Vlahovic'in yeni takımının Juventus olacağını öne sürdü. Cristiano Ronaldo'nun ayrılığı sonrasında santrafor takviyesi yapmayan Juve'nin bu transfer için 90 milyon euroyu gözden çıkardığı ifade ediliyor. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre yaz aylarında Manchester City ve Tottenham'ın da istediği ancak Fiorentina'nın 70 milyon euroluk bonservis bedelinin de etkisiyle takımında kalan Vlahovic, Ocak ayında büyük bir olasılıkla takımdan ayrılacak. Yıldız oyuncu sezonun geri kalan bölümünde 7 maçta 4 gol atmıştı. 21 yaşındaki Yıldız'ın yeni sözleşme görüşmelerinde isteksiz davranması da Fiorentina yönetiminin masaya oturma kararı almasında önemli bir rol oynadı. Juventus yönetimi ise bu transferi Fiorentina'dan gelen bir başka oyuncu Chiesa örneğinde olduğu gibi zorunlu satın alma opsiyonu içeren bir kiralama anlaşmasıyla çözmeyi planlıyor. Geçen sezon 37 Serie A maçına çıkan yıldız oyuncu 21 gol 3 asistle oynamıştı. Şampiyonlar Ligi'nde geçtiğimiz sezon mutlu sona ulaştıktan sonra gözünü Premier Lig şampiyonluğuna diken Chelsea'nin İtalya milli takımıyla Euro 2020 şampiyonluğu yaşayan Insigne için girişimlere başladığı öne sürüldü. Yıldız oyuncunun kontratının sezon sonunda bitecek olması da bu iddiaları bir hayli güçlendirdi.
İngiliz basınından Daily Mail'de yer alan habere göre Chelsea yönetimi, Napoli ile yeni sözleşme için görüşmelere başlayan ve Başkan Aurelio ile anlaşmaya yakın olan Insigne'ye kadroda yer açabilmek için Alman yıldızı Timo Werner'le Faslı ofansif orta saha oyuncusu Hakim Ziyech'i gözden çıkardı. Bu sezon yönetiminde sezon oldukça iyi bir başlangıç yapan 30 yaşındaki yıldız oyuncu Serie A'da forma giydiği 7 karşılaşmaya 2 gol ve 3 asist sığdırmıştı. İtalya'nın Euro 2020'de elde ettiği şampiyonlukta da kilit rol oynayan Insigne, Roberto Mancini tarafından 6 maçta oynatılmış ve turnuvada 2 gol atmıştı. La Liga'da oynadığı ilk 7 maçta yalnızca 12 puan toplayabilen Barcelona'da Koeman'la yolların ayrılması bekleniyor. Lionel Messi'yi kaybettikten sonra daha keskin bir düşüş sürecine giren Katalan ekibinin adı, Belçika milli takımının teknik direktörü Roberto Martinez'le de ciddi şekilde anılmıştı. Geçtiğimiz sezonda yönetim değişikliğine giden Barça'nın Liverpool'un başarılı teknik direktörü Jürgen Klopp'a teklif götürdüğü ileri sürüldü. İspanyol basınından Sport kaynaklı habere göre Barcelona'nın başkan adaylarından Jordi Farre, Klopp'un temsilcileriyle iletişime geçti ve Alman teknik adamın Koeman'ın yerine geçmek isteyip istemediğini sordu. Ardından Farre, Klopp'tan olumsuz cevap aldı ve başarılı teknik adamın Liverpool kariyeri bittikten sonra bir süre dinlenmek istediği öğrenildi. 2015'ten beri Liverpool'un başında bulunan Klopp'un İngiliz ekibiyle 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Her ne kadar Başkan Laporta Atletico maçından önce Koeman'a destek olacaklarını söylese de Hollandalı teknik adamın kısa süre içinde görevden ayrılması bekleniyor. Bu süreçte Barcelona'nın adı Martinez'in yanı sıra Pirlo, Xavi Hernandez ve Ajax teknik direktörü Erik ten Hag'la da anılmıştı. Dünya futbolunda ulusal ligler milli maç arasına girerken Inter'in ve Şili milli takımının dünyaca ünlü oyuncusu Arturo Vidal'in sosyal medyaya düşen bir videosu İtalya'da çok konuşuldu. İnternette kısa sürede yayılan ve büyük ilgi gören videoda yıldız oyuncunun arabasına bile binemeyecek kadar sarhoş olması dikkatleri çekti. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan haberde videonun 18 Ağustos tarihinde Inter'in Genoa ile oynadığı Serie A'nın ilk hafta karşılaşmasından 3 gün önce çekildiği belirtildi. Birkaç ay önce çekilmesine rağmen neden şimdi ortaya çıktı henüz netleşmeyen videoda sokağa bakan bir balkondan birkaç kadın tarafından görüntüler çekilmişti. Vidal'in bazı hayranlarıyla fotoğraf çektikten sonra arabasına binmeye çalıştığı ancak bu çabası sırasında arabanın arkasında yuvarlandığı görülürken 34 yaşındaki oyuncu sonrasında aldığı yardımlarla koltuğa oturabildi. Parti tutkusunu kariyerinin hiçbir döneminde gizlemeyen yıldız oyuncunun bu durumundan Inter'in de haberdar olduğu ve oyuncuyla bu geceye ilişkin bir görüşmenin gerçekleştiği öğrenildi. Son şampiyon Beşiktaş sükseli bir yaz transfer dönemi geçirdi ve birçok yıldızıyla da lige de iyi başlamayı başardı. Fakat siyah beyazların yazın bitiremediği bir transfer var ve yönetim bu yarım kalan işi tamamlamak istiyor. Kartal A milli takımın stoperi Kaan Ayhan'ın bonservisini alma peşinde.
Beşiktaş yaz transfer döneminde İtalya Serie A'da Sassuolo forması giyen Kaan Ayhan'ı kiralık olarak renklerine bağlamak istemiş fakat başarılı olamamıştı. Siyah beyazlar Ocak ayında strateji değiştirecek ve milli oyuncunun bonservisini almak için düğmeye basacak. Yönetim kış transfer döneminde Sassuolo kulübüyle pazarlık masasına oturmayı düşünüyor ve bu konuda oldukça kararlı gözüküyor. Kaan Ayhan'ın babası Erol Ayhan'ın Eylül ayında İstanbul'a gelip Beşiktaş kulübünün yöneticileriyle görüştüğü ortaya çıktı. Erol Ayhan'a göre kulüpler anlaştığı takdirde Kaan Beşiktaş'ta oynamaya oldukça sıcak bakıyor. Bununla birlikte Kaan'ın Beşiktaş oyuncusu Kenan Karaman'la yakın arkadaş olduğu ve Kenan aracılığıyla kulübe olumlu mesaj gönderdiği söyleniyor. 2020 yılında Fortuna Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer olan 26 yaşındaki stoper bu sezon Serie A'da 3 maça çıktı. Atalanta karşılaşmasına ilk 11'de başlayan Kaan Ayhan, Roma maçında 7, Verona mücadelesinde ise 1 dakika sahada kaldı. Bu transfer yabancı kuralı nedeniyle de Beşiktaş için oldukça önemli. Milan'da olan kontratını yenilemeyen ve yaz transfer döneminde kulübüne bonservis bedeli kazandırmadan Paris Saint-Germain'e transfer olan İtalyan kaleci Donnarumma, eski takımının taraftarlarının tepkisiyle karşılaştı. UEFA Uluslar Ligi yarı finali için yeniden San Siro'ya dönen Donnarumma, Milano'da tepkiyle karşılandı. Euro 2020'nin en değerli oyuncusu seçilen Donnarumma'ya İspanya ile oynanacak yarı final karşılaşmasında herhangi bir tepki gösterilmesi beklenmezken Milan taraftarları buna rağmen genç kaleciyi Milano'da tepki ve sitem dolu bir pankartla karşıladı. Donnarumma ise maçın önemine vurgu yapıp destek istedi. Milan ünlü taraftar gruplarından Curva Sud tarafından San Siro'nun ve Roberto Mancini'nin takımının konakladığı otelin oldukça yakında yer alan bir köprüye asılan pankartta "Milano'da bir daha asla hoş karşılanmayacaksın" ifadelerine yer verildi. Donnarumma bu pankartı gördüğünde ne hissettiğine dair bir açıklama yapmadı. La Gazzetta dello Sport'a verdiği röportajda Milan için elinden geleni yaptığını belirten dünya ünlü kaleci, "Milan olan sözleşmemin son gününe kadar her şeyimi verdim. Olumsuz bir tepkiyle karşılaşırsam çok üzülürüm. Çünkü bu yarı final bizim için çok önemli bir maç. Umarım taraftarlarımız 90 dakika yanımızda olur" dedi.
What just happened?